Evet. Şimdi neredeyiz beyefendi?
Halil Hoca Öncel
Yok, Doktor Faruk Öncel'in evindeyiz, tamam.
Yok. Doktor Faruk Öncel'in evindeyiz.
Şanlıurfa'dayız.
Şanlıurfa'dayız.
Nereden geldiniz?
Şanlıurfa'dan bak Harran'dan geldik.
Akçakale'den geldiniz. Harran'dan geldiniz.
Harran.
Evet, bunlar e, mutlaka daha önceden söylenmesini istediğimiz şeyler. Söyler misiniz? Biraz evvel geldiğiniz zaman e, yaklaşık yedi saattir sigara içmiyordunuz.
Doğrudur.
E, bir tiryaki olarak şimdi e, vücudunuza bir muayeneden geçirildik, e, geçirdik ve tedaviler uyguladık.
Evet.
E, bu e, rahatlıkta vücudunuzla alakalı, e, onu alabilir miyim? Vücudunuzla alakalı birçok bulgular ortaya çıktı.
Doğrudur.
Bunları tespit ettik Doktor Faruk Öncel yöntemiyle kulaktan check-up yaptık ve her birisinde kulağınızdan uyarılarını taktık.
Doğrudur. Evet.
Peki bu uyarıları taktıktan sonra vücudunuzdaki değişikliklerden mesela ağzınız kupkuruydu.
Evet.
Şimdi
Yaş.
ıslak demek istiyorsunuz.
Islak, evet.
Evet.
Islak.
Burnunuz tıkalıydı.
Açıldı.
Akciğeriniz nasıl şu anda? Bir derin nefes alın.
Rahat.
Maşallah körük gibi. <laughs> İşte siz busunuz.
Evet.
Orijinal Halil Gündoğdu bu.
Budur, budur, evet.
Bu.
Evet.
Biraz evvelki var ya, patojenik, bozuktu.
Evet. Değil.
O hani makineyi götürüyorsunuz ya, arabayı servise götürdünüz.
Evet. Evet.
İttirerek götürdünüz ama evet, beşinci viteste uzun sefere çıkabilirsin.
Evet. Şimdi sağlam döner. Evet.
Şimdi sen de yeni yaşamına hoş geldin diyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ama bizim garanti testimiz dediğimiz sigara testimiz, mutlaka onu yapacağız.
Evet.
Öne doğru gel. Bir bakalım vücudunu biz nikotinden kurtardık.
Yapalım.
Tiryakilikten kurtuldun.
İnşallah.
Yemin et, canın sigara istiyor mu?
İstemiyor.
Harikasın. Peki ama aklına gelebilir. Bak test yapacağım şimdi. Bu senin paketin değil mi?
Tamam. Evet.
Getirdiğin paket. İşte bundan sana test yapacağım. İçemediğini, ağzının burnunun nasıl değiştiğini bizzat yaşatmak istiyorum. Öne doğru eğil. Ben yardımcı olacağım. Üç yudum akciğerine çek. Ve o dumandadır nikotin. Akciğerine gitsin bir. Çek. Çek çek.
<coughs> Ama ama zehir.
Zehir.
Zehir. Zehir.
Zehir değil, zehirmiş yani. <laughs> Evet, duman geliyor sana.
Zehir.
Bir dakika, şöyle bir dumanını al.
Öf.
Evet, evet.
Üf, çakın hocam çıkarma götür.
Evet.
İstemiyorum.
Ee, evet.
İstemiyorum daha getirme hocam.
Tamam.
Getirme daha işim yok.
Hayırlı olsun yeni yaşamın. Ne dersin?
İnşallah sağ ol. Allah razı olsun sağ olun.
Eski seni hatırladığım yaşına dön.
Sağ olasın inşallah.
Anlıyor musun?
İnşallah.
O yakışıklı böyle koridora girdiği zaman hmm, takım elbisesiyle, ha?
Evet. Ben ben inan, inanmıyordum bu kadar tiksineceğimi, şu anda tiksiniyorum yani gerçekten.
Bana inanmıyordun tabii. Gelen hiç kimse bana inanarak gelmiyor ki.
Ben öyle düşünüyordum dedim bu iş bu bu iş.
<laughs> Evet. Şanlıurfalılar, size ibret-i alem.
Hakikaten.
Hocam sizden ricam götürün sigara istemiyorum.
İşte bu.
Götür.
Netice bu.
Götürün istemiyorum.
Ee, Kürtçe diyor duhuy nahuy keyfatte. Ee, istersen böyle sen de tiksinebilirsin.
Evet hocam.
İstersen sen de iğrenebilirsin.
Hocam götür, dumanı götür benden sen.
İstersen sen de kurtulabilirsin. Ne diyorsun? Urfalı, Antepli, Güneydoğulu. Hadi bakalım.